Merhaba arkadaşlar. Ruh sağlığı dersinin 20. konusu olan kültür ve ruh sağlığıyla başlıyorum. Ruh sağlığının korunması ve ruhsal hastalıkların tedavisi, küresel yükü yüksek olan ve dünyanın birçok yerinde ihmal edilen konular arasındadır. Ruhsal hastalık, genetik, psikolojik, sosyal ve kültürel faktörlerle ilişkilendirecek çok boyutlu olarak ele alınabilir. Sağlık alanında gelişmeler ve ruhsal hastalıklarla ilgili daha fazla farkındalık olmasına rağmen kültürel dinamikler kişilerin ruhsal hastalığına ve tedavisine yönelik algılarını, inançlarını ve uygulamalarını şekillendirmesinde önemli bir rol oynamaktadır. Ruhsal hastalığa karşı tutumlar kültürel etkilere bağlı olarak değişiklikler göstermektedir. Bu farklılıklar yalnızca hastalara yönelik tutum ve algıları şekillendirmekle kalmamakta, aynı zamanda hastaların tanı, önleme ve tedavi etkinliklerini de etkilemektedir. Ruhsal hastalık kavramı zaman içerisinde değişebilir ancak tarihin belli bir zamanında belli bir kültüre özgüdür. Kültür, ruhsal hastalığın algılanması, deneyimlenmesi, yanıtları, tedavi ve sonuçları üzerinde belirgin bir role sahiptir. Kültürü yalnızca ruhsal ve sağlık hastalıkları etkilemekle kalmadığını, aynı zamanda bunların önemli bir parçası olduğunu vurgulamıştır. Bu nedenle kültür ve ruh sağlığı hastalık arasındaki ilişkiyi anlamak için kültür kavramı ile ilgili tartışmalara bakmak yerinde olacaktır. Ruh sağlığı ile ilgili literatüre bakıldığında her biri yerine kullanılan birçok kavram olduğu görülmüştür. Her disiplinin terminolojisinin farklı olması, kavramların zamanla birbirleri yerine kullanılmasına sebep olmakla ve anlamın muğlak hale gelmesine yol açmaktadır. Kültür ve kültürel antropoloji. Antropolog Edward Burnett Tylor, kültürü toplumun bir üyesi olarak insanın kazanmış olduğu bilgi, inanç, sanat, ahlak, hukuk, gelenek ve diğer yetenek ve alışkanlıkları içeren karmaşık bir bütün olarak tanımlamıştır. UNESCO tarafından verilen bir tanıma göre kültür, toplumun ya da bir sosyal grubun ayırt edici, manevi, maddi, entelektüel ve duygusal özelliklerinin bir seti olarak görülmelidir. Sanat ve edebiyatın yanı sıra yaşam biçimlerini, birlikte yaşama biçimlerini, değer sistemlerini, geleneklerini ve inançlarını da kapsamaktadır. Kültürle ilgili yapılan tanımlama çalışmalarını bir araya getiren Kroeber ve Kluckhohn, 100'e yakın tanıma ulaşmış ve bu tanımların davranış ile davranışın ardında yatan soyut kavramların birbirlerinden ayırma eğiliminde olduklarını tespit etmişlerdir. Kültür, bireyin çevresini algılama ve anlama şeklini belirler ve bireyin etkileşimde olduğu kişilerin davranışlarını, ilişkilerini ve psikopatolojilerini etkiler. Scott ve Marshall, kültürün üç farklı düzlemde geliştiğini söylemektedir. Birinci düzlem davranış kalıplarını, ikincisi dil ve söz dizimi gibi bilinçli seviyelerdeki kültürel yönlerini ve son olarak üçüncü düzlem ise kültürel olarak belirlenmiş düşünce ve algı modellerini öğrenme olarak ifade edilmiştir. Antropoloji, sorulabilecek bazı sorulara verdiği yanıtlar ile çağdaş psikiyatri alanına katkı sağlamaktadır. Kleinman bu katkıları üç ana başlık altında toplamaktadır. Öncelikle psikiyatrik sorunların kültürlerde ne derece farklılık gösterdiğinin sorusunun Yanıtı olarak evrensel olanı abartma, kültüre özgü olanı azımsama ve küçümsemenin bir ideolojiye dönüşmesinin ardından bunu kırmak için ayrıntılı ve yoğun kültürel çalışmalar yapılmasını önerir. İkinci olarak tıbbi antropoloji hem biyolojik hem de kültürel etkenleri diyalektik bir anlayış çerçevesinde değerlendirmesine vurgu yapmaktadır. Üçüncü ve son başlık altında da belirli bir kültürel grup için geliştirilen kategorilerin başka kültürlere uygun olmayabileceğini savunmaktadır. Bu duruma bir yanıt olarak farklı kültürlerdeki değerlendirmeler daha sonrasında da bu maddelere eklenebilir. Ruhsal sağlık, hastalık ve ilişkili kavramlara baktığımızda günümüzde ruhsal sağlık ve ruhsal hastalık kavramı üzerine tartışmalar sürmektedir. Ve bu nedenle iki kavramın da tanımlanması gereklidir. Dünya Sağlık Örgütü ruhsal sağlıksız sağlık yoktur ifadesini kullanmaktadır ve ruh sağlığını sağlık sisteminin yaşamsal bir bileşeni olarak görmektedir. Dünya Sağlık Örgütü ruh sağlığı her bireyin kendi yeteneklerini kavradığı, yaşamın stresiyle baş edebileceği, verimli çalışabilen ve kendisine ya da içinde bulunduğu topluma katkıda bulunabileceği bir refah durumunu gerçekleştirdiği esenlik hali olarak tanımlamaktadır. Ruh sağlığı olumlu bir anlam taşır ancak ruh sağlığının bulunmaması ruh sağlığının varlığını anlamına gelmemektedir. Ruhsal hastalık kavramı farklı bağlamlarda farklı anlamlara sahiptir. Ruhsal hastalık çok yönlü bir konudur ve bu nedenle her disiplinin kendi perspektifinden değerlendirilir. Oxford Sosyoloji Sözlüğü'nün tanımlamasına göre ruhsal hastalık, ruhsal patolojinin varlığıyla karakterize bir hastalık ve de zihinsel işlevsellik ve bedensel işlev bozukluklarına benzer. Tıbbi modelde ruhsal hastalık, tıbbi yollarla tedavi edilebilen psikolojik, genetik ya da kimyasal bir tabanı olan bir hastalık veya bir varlık gibi bir hastalıktır. Bu model ayrıca ruhsal hastalığın beynimizdeki kimyasal bir dengesizlik olduğunu söylerken, sosyal model bunun için sosyal işlev bozukluğu olarak görmektedir. Bir diğer konu olan küreselleşme, kültürel psikiyatri ve sosyal hizmete baktığımızda, kültürün ruh sağlığı alanındaki etkileri sanayi devrimi öncesi ve sonrasında toplumlarda gözle görünür hale gelmiştir. Ruh sağlığı alanının ekonomik çalkantılar, gündelik hayatın farklılaşması ruh sağlığı açısından birçok birey için birer risk oluşturmuştur. Ayrıca üretim etkinliklerine ruhsal hastalıklar nedeniyle katılamayan bireyler toplumdan giderek dışlanmaya ve toplumun bir yük olarak görülmeye başlamıştır. Bu durum zamanla katlanarak birer dışlanma ve damgalama sebebine dönüşmüştür. Foucault bu durumu psikolojik tarihinde sadece ruhsal hastalığa sahip kişilere karşı bir yabancılaşma ile sınırlı kalmadığını, ruhsal hastalık olgusunda yabancılaştırıldığını vurgular. Ayrıca bu yabancılaşmanın boyutlarının ne kadar ilerlediğini Deliliğin Tarihi adlı kitabıyla ayrıntılı olarak anlatmıştır. Kültürel farklar oluşan psikiyatrik semptomlara farklı tepkiler verilmesine neden olur. Bu semptomların tolere edilmesi, onaylanması, güçlendirilmesi ve bunları deneyimleyen bireyin hasta kabul edip edilmemesi kültürden kültüre değişkenlik gösterilir.
ABD gibi çok çeşitli etnik kökenlere sahip bireylerden oluşan toplumlarda ruh sağlığı uzmanları için kültürler arası etkileşim sayesinde profesyonel ve kişisel olarak gelişmeyi destekleyici olduğu kadar kültürel temelli yaklaşımları kullanma zorunluluğu da getirdiği için göz korkutucu olmuştur. Bir ruh sağlığı uzmanına başvurmak birçok kültürde farklı anlamlar ifade edebilir ve toplum tarafından farklı karşılanabilir. Böylesi farklı görüşlerin olduğu bir konuda kültürel farklılıkların da hesaba katılması süreçleri daha karmaşık hale getirebilir. Kültürel psikiyatri, psikiyatrik bozuklukların kültürler arasındaki farklılıklarını inceleyen bir çalışma alanıdır. Kültürel psikiyatri hayatımızın tüm alanlarına nüfuz eden kültürün, ruhsal hastalıkların oluşumunda, biçimlenmesi ve dışa vurumunda belirleyici olduğunu temel alır. Tabii ki her bilim dalında olduğu gibi tüm gelişmeler ve bakış açıları ortaya atıldıkları dönemin özelliklerine göre şekil almaktadır. Güleç'e göre klinik psikiyatri kültür tarafından dört farklı yönden etkilenmektedir. Kültür öncelikle patolojik bir ajan olarak ortaya çıkar. Ardından klinik belirtilerin yorumlanmasında da etkin rol oynar. Bu sebeplerden ötürü transkültürel psikiyatri, psikiyatrik durumlarla ilgili tüm aşamalarla ilgilenir ve kültürün bilişsel, duygusal, iletişimsel, davranışsal ve psikofizyolojik işlevler üzerindeki etkisini analiz eder.